Müslümanlar neden böyle perişan? Sebep ne? Arayıp soruyor muyuz? Bu işin sebebi yine Müslüman. Acaba farkına varıyor muyuz? Müslümanlık çünkü adımız bizim. Adımız gibi mi tadımız bizim? Eksik mi dediğimiz kodumuz bizim? Fitnesiz, fesatsız duruyor muyuz? İslam'ın şartı 5, imanın 6. Diyerek işleriz her türlü haltı. Aklımıza gelmez toprağın altı, emaneti sağlam koruyor muyuz? Esiri olmuşuz malın servetin, zinanın, şehvetin, kodu gıybetin. Vatanın, milletin, dinin, devletin, en ufak işine yarıyor muyuz? Bu devirde kimin kötü hali var? Şimdi itin bile özel yalı var. Hepimizin iyi kötü malı var. Fitreyi, zekatı veriyor muyuz? Birbirine düşman zenginle fakir. Birinde hamd eksik, birinde şükür. Hepimizde ayrı değişik fikir. Birlikte 3 adım yürüyor muyuz? Neyi öğreniyor, neyi duyuyor? Karnı evde, beyni nerede doyuyor? Oğlumuz, kızımız nasıl büyüyor? Üstüne kol kanat geriyor muyuz? Kitabımız Kur'an, ilim kokuyor. Kaç Müslüman günde açıp okuyor? Okuyan da işte böyle bakıyor. Manasına kafa yoruyor muyuz? Madem ki her nefes haktan hediye, dünya için hakkı unutmak niye? Bugün Allah için ne yaptım diye akşam kendimize soruyor muyuz? Alif olan ham laf etmez kardeşim. Bir destanla bu dert bitmez kardeşim. Müslümanım demek yetmez kardeşim. Müslümanca hayat sürüyor muyuz? Müslümanca hayat sürüyor muyuz?